Çok değerli sivil toplum kuruluşu başkanlarımız, Üsküdar'lı komşularımız, konfederasyon başkanlarımız, dernek başkanlarımız, ilçe, il, köy dernek başkanlarımız, ayrıca dernek başkanlarımızın dışında sivil toplum kuruluşları müdürü, Üsküdar'daki kaymakamlıktaki müdürümüz Fatih Bey de aramızda. Tüm dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aramızda sivil toplum kuruluşlarından çok tecrübeli, çok değerli arkadaşlarımız var. Türkiye'nin, İstanbul'un en çok derneklerini barındıran, örneğin Kastamonu Konfederasyonu gibi, onların temsilcisi konfederasyon başkanları aramızda var. Sizler gerçekten, hani ben de 30 yıla yakın sivil toplum kuruluşu yöneticiliği yaptım. Sizler, yani bizler tek tek hepimiz bugüne kadar göç etmiş, İstanbul'a gelmiş olan hemşehrilerimizin kültürlerini yaşatan, aramızdaki sosyal dayanışmaları sürdüren, memleketlerimizle ilişkileri kurturan Bir elçi gibi davrandık. Evlerimizden, iş yerlerimizin kiralarından önce derneklerimizi düşündük, böyle davrandık. Öğrencilerimizi düşündük, hastalarımızı düşündük. Sivil toplum kuruluşları bunun için çok önemli. Eğer etrafımızdaki, çevremizdeki tüm karışıklıklara rağmen Türkiye'de hala ülkemizde bir barış ortamı varsa bence bunu en çok sizlere, sivil toplum kuruluşlarına ya da halklar arasındaki, bölgeler arasındaki insanların kendi aralarındaki hoşgörülerine bağlı olduğunu düşünüyorum ben. Değerli STK temsilcilerimiz, biliyorsunuz Üsküdar ilçemiz İstanbul olduğu gibi çok göç alan bir ilçe. 550 bin civarında nüfusumuz var. Yaklaşık bu nüfusun %70'i Anadolu'dan gelerek buraya göç etmiş hemşehrilerimizden, komşularımızdan oluşuyor. Çok yoğun nüfus var tabii buraya göç etmiş gelmiş. Buradaki gelen hemşehrilerimiz burada kendi dernekleri aralarında örgütlenerek önce kendi aralarındaki dayanışmalarını, sonra kendi illeriyle ilgili olan ilişkileri sürdürüyorlar. Biz de Üsküdar Belediyesi olarak yaklaşık işte 1,5 yıl geçen bir zamandır çalışıyoruz. Ben de başkan yardımcısı olarak, başkan yardımcısı olmadan da Sayın Başkanımız Sinem Dedetaş beni sivil toplum kuruluşları ile ilgili meclis üyesi olarak görevlendirmişti. Sizlerle işte yaklaşık 4-5 aydır bu konuda birlikte çalışıyoruz. Bu nedenle önümüzdeki süreçte neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Bu toplantının amacı bu anlamda hem sizleri bilgilendirmek hem kendi aramızda tanışalım, birbirimizi tanıyalım, önümüzdeki süreçte neler yapabiliriz diye konuşalım diyedir. Bu nedenle tekrar ben hepinize hoş geldiniz diyorum. Belediye Başkanımız Sayın Sinem Dedetaş hanımefendi aramızda olacaktı ama dün akşam yani İstanbul'dan ayrılmak durumunda kaldı. Bu nedenle aramızda değil. Onun sizlere selam ve sevgilerini, saygılarını iletiyorum. Değerli STK temsilcilerimiz, özetle ben bu 1,5 yıl içerisinde belediyemiz tarafından STK'larla ilgili yaklaşımlarımız hakkında sizleri bilgilendirmek isterim. Daha sonra sizlere de söz vereceğiz. Asıl amacımız sizleri dinlemek, yani sizlerden geri dönüşleri almak. Masalarımıza bir formlar dağıttık. Eğer onları doldurabilirsek, varsa önerileriniz, istekleriniz, eleştirileriniz, onları almak, onlardan yararlanmak isteriz. İlk iş olarak belediyemiz bir STK birimi oluşturdu. Sizlerle ilişkilerimizi geliştirelim diye. Bu STK birimi oluşturulduktan sonra biliyorsunuz nüfus yoğunluğu olan Üsküdar'daki illerimize sırasıyla beraber Valide Sultan Gemisi'nde bir iftar programları düzenleyerek başlamıştık. Yaklaşık 20 ilimize gemimizde birlikte sizlerle beraber İftar sofralarımızı paylaştık, dayanışmalarımızı oradan sürdürmeye çalıştık. Yine bu gemideki etkinliklerimizde her ilimize ayrı ayrı olmak üzere belgeseller hazırladık. Bu belgesellerde kendi illerinizi tanıtıcı yani videolar yapmış olduk. Sizlere orada izlettik. Daha sonra da arkadaşlara dağıttık. Önümüzdeki süreçte imkanlar doğrultusunda bütün burada nüfus yoğunluğu olan işte illerimizin, köylerimizin yine aynı şekilde belgeseller hazırlamasına devam edeceğiz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yine belediyemiz tarafından değerli dostlar bir inanç birimi, inanç masası oluşturuldu. Bundan sorumlu olan bir arkadaşımız, müdürümüz vardı. Müdürümüz aynı zamanda şimdi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürü oldu. Sizler zaman zaman işte biraz önce söylediğim gibi kendi illerimizden, hemşehrilerimizden, hatta mahallelerimizden, komşularımızdan cenazesi olan, işte bir sıkıntısı olan sizleri arıyor. Sizler de belediye arayıp destek istiyorsunuz. İnanç Müdürlüğümüz aracılığıyla, inanç birimimiz aracılığıyla sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz. Neler yapabiliyoruz? İşte cenaze akşamları taziye çadırları, masa sandalye, yine işte evde cenazesi olanlar biraz yemek ihtiyacı oluyor, çeşitli ikramlarımız oluyor. İşte evlere ihtiyaç olursa işte din görevlilerimizi gönderebiliyoruz. İşte şehir içerisinde cenaze için araçlar gönderebiliyoruz. Buna benzer bu tür tüm ihtiyaçları bu inanç müdürlüğümüz, birimimiz aracılığıyla karşılıyoruz. O nedenle sizlerin de böyle bir ihtiyaçları olduğunda zaten arıyorsunuz ama bilmeyen arkadaşlar tüm ihtiyaçlarınız için, STK'ların tüm ihtiyaçları için belediyemizin çağrı merkezinden arayarak bizim 1021'dir dahili numaramız, yani direkt bizi arayabilirsiniz. Çağrı merkezinden de yönlendirme isteyebilirsiniz. Bizi bu konuda her zaman arayabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, yine derneklerimizin çeşitli etkinliklerinde Üsküdar ilçesinde olmak üzere paneller, toplantılar, seminerler, onlara yer verilmesi, genel kurullar konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dış mekanlarda piknik gibi çeşitli etkinlikler olduklarında da onlara sandalye, ses düzeni, sahne vermeye çalışıyoruz. Bir zorluğumuz var. Bu tasarruf yasası gereğince ilçe dışına hizmet veremiyoruz değerli arkadaşlar.
50 yıl önce mezun olduğumuz Kuleli Askeri Lisesi'ni ziyaret ediyorlar. Bu arada bu toplantıyı öğrendiğim için Sayın Belediye Başkan Yardımcımızın inayetiyle, yönlendirmesiyle buraya katıldım. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Kuleli Askeri Lisesi Üsküdar'ın tarihsel anıtlarından biridir. Ve o Kuleli şanlı yuvadır. O 15 Temmuz hain darbe girişiminde yapılanların Kuleli ile, Kuleli ruhuyla zerre kadar ilgisi yoktur. Onların hepsini biz de lanetliyoruz.
Derneğimizi yürekli arkadaşlar, genç arkadaşlar kurmuşlar. Merkez başka bir yerdeydi. Şimdi Sayın Başkan'la da konuşarak Üsküdar'a almayı ve Üsküdar içerisinde Çengelköy başta olmak üzere diğer bölgelerde Kuleli Askeri Lisesi'nin tarihçesini, geçmişini, önemini, askerlikle ilgili konuları gerekirse tarihle ilgili konularda tüm halkımızla beraber çalışmak, onlara hizmet etmek için derneğimizi Üsküdar'a taşıyoruz. Bunu sizlere duyurmak istedim. Hepinizi sevgi, saygı ve minnetle selamlıyorum.
Size başarılar diyorum. Yolları ve ufukları açık olsun. Bütün derneklerden şunu tavsiye ediyorum. Gençlerimize yolunu açalım. Ben 40 yıldır dernekçilikle ve vakıfçılıkla uğraşıyorum. Tahsin Başkanımla uğraştık. Fahri Başkanım burada. Rıza Şener Başkanım arkada. Yaşar abim şimdi konuşmayı bıraktı. Üsküdar'lıyız, doğduk büyüdük. Bu işi önem vermeliyiz. Neye? Eğitime, gelişmeye. Nuri abi, seni unutmadım. Gözü kızıl abiciğim. Seni unutmadım. Birlikte okulda yönetim kurulunda çalıştık. Nurettin abimle. Biraz evvel bir arkadaşımız farklı bir şeyden bahsetti. Ona girmeyeceğim. Siyasete
Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Sinem Dedetaş ve Belediye Başkan Yardımcımız, kıymetli abimiz Tahsin Usta Beyefendi'nin davetleri üzerine burada bulunuyoruz. Bizler de sağlık alanında ve özel gereksinimli çocukların, bireylerin üstün menfaatleri doğrultusunda çalışmalar yapıyoruz. Dernekler, federasyonlar ve vakıflar boyutunda. Bu alan gerçekten yardıma ve desteğe ihtiyacı olan bir alan. Birçok ailemiz bu alandan ilgi bekliyor. O yüzden birlikte sivil toplumun gücüyle birlikte hareket etmek çok kıymetli. Bizleri davet ettiğiniz için çok teşekkürler. Kıymetli başkanımıza ve sizlere saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.
Saygıdeğer başkanım, değerli meclis üyeleri, değerli hemşeri dernekleri başkanları ve tüm konuklar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım. Ben 60 küsur yıllık dernekçi olarak ve belki de aranızda en yaşlı kişi olarak bulunuyorum. Dernekçilikte yaş yok, hizmet vardır.
Biz Üsküdar İmar ve Kültür Derneği olarak 1959'dan beri Üsküdar Yüksek Öğrenim Öğrenci Derneği'ni kurduk. Sonra 1961'de Üsküdar İmar ve Kültür Derneği'ni kurduk. Akabinde Üsküdar'da anıtın olmaması nedeniyle Atatürk Anıtı Yaptırma Derneği'ni kurarak Üsküdar'da tüm bayramların kutlanmasını sağladık. Bu nedenle bizim hizmetlerimiz siyasi değil, 1960'tan bu yana gelen geçen bütün siyasi partilerle, bütün derneklerle, bütün belediyelerle, bütün vilayetle, bütün kaymakamlıkla, hatta bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı ile yapılan yazışmalarımız sonucunda Üsküdar'a kesin olarak bugün hizmet binasında bulunduğunuz yerin dahi yapılmasında hizmette bulunduk. Biz şu anda Sayın Başkan'dan bir ricamız var. Üsküdar'daki yapılan anıtın ismini lütfen doğru kullanalım. Üsküdar'daki anıtın ismi Atatürk Devrimleri ve İstiklal Savaşı anıtıdır. Bu ismi lütfen not edelim ve devamlı olarak doğru kullanalım. Temennimiz sadece bu değil, Doğancılar Parkı'na Hazarfen Ahmet Çelebi'nin anıtının dikilmesini talep ediyoruz. Özbekler Tekkesi'nin Milli Mücadele Müzesi yapılmasını talep ediyoruz. 5 Ekim Üsküdar'ın Kurtuluş Günü'dür. Üsküdar'dan kalkan ordu İstanbul'u fethetti. Üsküdar İstanbul'un kurtuluşunun bir başlangıcıdır. Bunun bir bayram olarak, bir milli bayram olarak bizler bunu yapmaya çalışıyoruz. Biz bütün Üsküdar'daki derneklerle el birliği yaparak bu hizmetleri yapmak için var gücümüzle yapıyoruz. Lütfen dediğim gibi sivil toplum kuruluşlarına destek verelim. Yaşta değil, hizmettedir. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Konuşmalarından dolayı Sayın Merdan Nalçacı Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklar, konuşmacı sayımız bayağı az kaldı. Sonrasında toplu fotoğraf çekimi olacak. Bunda bilgisini vermek istiyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Yaşlı Hasta Bakıcılar Derneği Başkanı Sayın Serpil Keskin Hanımefendi'yi sahneye davet ediyorum. Buyursunlar Serpil Hanım.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Bu ilk sivil toplum toplantısında bana göre ilk bulunmaktan çok memnunum. İnşallah daha güzel günlerde daha iyi toplantıları birlikte organize ederiz. Ben Sağlıklı Toplum Derneği kurucu başkanıyım. Aynı zamanda Yaşlı Hasta ve Hasta Bakıcılar Derneklerinin kurucu başkanıyım. Yaşlı Hasta ve Hasta Bakıcılar Derneğimizle Milli Eğitim Bakanlığı ile 2013 yılında hasta bakıcı meslek geliştirme ve oluşturma projesinin imzasını attık. Resmi bir protokoldür ve çalışma devam ediyor. Son kısmına geldi. İkincisi, obeziteyle mücadele sağlıklı beslenme projesini başlatan kişiyim. Projesini de hazırlayan kişiyim. İnşallah o proje 5-12 yaş çocuklarda sağlıklı beslenme çalışması olarak daha da ilerleteceğiz. Eksik kalan bir projeydi. Bundan sonraki çalışmalarda da inşallah hep birlikte Üsküdar ilçesinden başlayarak İstanbul ve bütün Türkiye'ye örnek olacak çalışmalar yapabiliriz. Ben hemen bitirmeden bir şey daha söylemek istiyorum. Önemli olduğunu zannediyorum. Türkiye'yi Avrupa Parlamentosu'nda bölgesel olarak temsil eden tek derneğimizdim. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler'de de resmi olarak çalışmaları ferdi olarak sürdürüyorum şahsen ve dernek adına. Bu yüzden de bütün Belçika'daki resmi toplantılara katılabiliyorum. Söz hakkımız var. Komisyonları oluşturuyoruz. Oradaki komisyonlar uluslararası kararları aldırıyor. Biz ne dersek o oluyor. Şimdilik böyle kalsın. Görüşmek dileğiyle.
Bizler de konuşmalarından
Herkese iyi günler. 1950 Kandilli doğumluyum. Niye söylüyorum? 70 yıl öncesini hatırlıyorum. Bugünkü toplantıda güzel çağırdınız, teşekkür ederiz. Efendime söyleyeyim, daha ben bir Boğaz'a ve Üsküdar'a yönelik düşünceler, öneriler olur diye düşünüyordum. Ama bir araya geldik, birbirimizi tanıdık. Şunu söyleyeyim, 70 yıl öncesinden bugüne kadar gelen birkaç tane tespitimi, bunun bugünkü belediye ile direkt alakası yok. Biz bunları yaşadık. Örneğin, tarihi kayıkhaneler bir bir yok edildi. En son Kandilli'de ve birkaç yerde birkaç tane kaldı. Betonu döküyorlar, üzerine ya çay bahçesi ya efendim bir restoran yapıyorlar. Tek gaye oradan para kazanmak ve o kayıkhane gittikten sonra siz geçerken bağırmıyor ben burada kayıkhaneydim diye. Kayıkhane gidiyor. Kalan son 3-5 tane kayıkhane var. Kuleli'den çıkın, Küçük Su plajına kadar yürüyün, denizi göremezsiniz. İnsan alışmış, bakıyorsun burada duvar, onu görmüş çocuk, duvar. Tarihi duvarı da geçmiş artık. 1,5 metrelik duvarın üstüne adam gelmiş plastikten iyicene engel koymuş, onun üzerine de teller. Vallahi kimse hissetmiyor da bir şey de diyemiyor. Onun yanında bir tane tarihi kapı, o kapının yanında ona bir şeyimiz yok. Plastik Otopark kapısı. Facia. Neyse, onu da geçelim. Bir tane daha gözden kaçan, yalıların arasındaki tulumbacı aralıkları yalıların bahçelerine katılmış. Geçmiş gitmiş. En sonda bahsedeceğim husus, örneğin Kuzguncuk. Kaldırımda yürüyemiyorsunuz. Artık para kazanmak için insanların üzerinden atlayacaksınız. Kafe, kafe bir ruhsat enflasyonu var. Ama diyeceksin ki belediye ne yapsın? O geliyor istiyor, bu geliyor istiyor. Yani bunlara nasıl bir sorun bulunur el birliğiyle? Bir de bizim Kandilli, Bebek, Tarabya gibi semt derneklerimiz var. BODEP adı altında. Nazan Hanım da o derneğin içinde, Nazan Tok. Boğaziçi Dernekler Platformu. Burada da herhangi bir hiçbir ticari beklenti olmadan her türlü belediyeyle ortak çalışmaya hazırız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Düşünüyorum. İçimizde tabii köy derneklerimiz, işte ilçe derneklerimiz, il derneklerimiz, işte federasyon, konfederasyonlarımız var, sanat derneklerimiz var, işte okul derneklerimiz var. Hani çok farklı kayıtta bulunan tüm derneklerimizi davet etmiştik. Bir yanlış anlama olmasın tabii. Yani bu toplantı sivil toplum kuruluşları ile ilgili belediyemize düzenlenen ilk toplantı. Biz de buradan tabii bazı tecrübeler elde edeceğiz. Önümüzde işte böyle daha dar gruplarla daha fazla vakit ayırabileceğimiz toplantılar yapacağız. Tek tek baktığımızda hani hepimiz biliyoruz aslında hani en küçük köy derneğimiz en büyük konfederasyonumuza kadar kendi alanında zor şartlarda, zor koşullarda gerçekten çok büyük işler yapmıştır. Buna hepimiz tanık olduk. Yani bu anlamda ülkemizin çimentosunun tekrar yani sivil toplum kuruluşları olduğunu söyleyebiliriz. Bugün burada sizler konuştuğunuz, bizler notlarımızı aldık. Aslında amacımız, hani birinci amacımız işte tanışmak ve bilgilendirmekti. Belediyemizce yapmaya çalıştığımız işler hakkında sizlere bilgi verdim, bilgiler paylaştık. Sorular varsa cevaplayacağız dedim ama soru anlamında pek fazla da şey gelmedi. Sadece öneriler geldi. Notlarımızı aldık, kayıtlarımızı aldık. Önümüzdeki süreçte yakın zamanda bunları değerlendireceğiz. Yine birlikte güzel toplantılar yapacağız. Her zaman belediyemizi arayabilirsiniz. Yani bizi işte ben başkan yardımcısıyım, işte yerimize gelerek sizin derneklerinize davet ederek, yani artık çok da gelen oldu. Yani sizleri derneklerimizi ziyaret etmek istiyoruz. Yani biz sizlere gelmek istiyoruz. Bundan sonraki süreçte bunları planlayacağız. Projeler yapmamız lazım tabii. Belediyemiz için ne lazımsa yapabileceğimiz şeyler, biz her zaman sizin yanınızda olacağız. Özellikle sivil toplum kuruluşlarımız ülkemiz için yararlı olan her şeyin yanındadır. Zararlı olan her şeyde karşısına çıkar. Bugüne kadar sizler de böyle davrandınız. Ben sizlere katıldığınız için çok, çok teşekkür ediyorum. Tekrar belediye başkanımız adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Beklediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.